Haline gelebiliyor. Orada diyorlar, Şifan açıkta yakalama ihtimali vardı.
Bazın yeri çok iyi.
Haşhaş 20 takım arkadaşlarını kaldırıyor ikisi de.
Bir bomba denemeli şu anda, gelişi güzel ama.
Az giremedi içeri. Nova ve Pittsburgh Knights birbirlerine çok yakınlar. J7 içeriye doğru devam etti. Starlight'la beraber burada ufak bir savaşa gireceklerdi. Starlight J7'ı alıyor. Şimdi bir de üzerine.
Oo, bomba.
Oo! Sanırım küçük bir takıldı orada yana. Gidemedi.
Bir anlık ping de olmuş olabilir.
Tabii o da ihtimaller dahilinde. Hızlı bir giriş. Tempo ekibinden gelecek bu bölgeye doğru. Nova'nın üstüne gidiyorlar. Şifan açıkta yakalama ihtimali vardı. Haşhaş 24'ü direkt aldı.
Bazın yeri çok iyi.
Tensai'yi de düşürmeyi başarabilir mi acaba diye bakıyordum ama kapı kapanmadan önce dışarı çıkan Spain mermileri Nova üzerinde daha da etkili. Az kovalamaya devam edecek. Artık sadece Spek hayatta. Şifan yerde, Haşhaş 24 yerde, Starlight yerde, Tensa yerde, Rain yerde. Bir tarafta Spek, diğer tarafta ise Az. Takım arkadaşlarını kaldırıyor ikisi de.
Bir bomba denemeli şu anda, gelişi güzel ama.
Az giremedi içeri. Şimdi çıktı, deneyecek orada. İlk skoru acaba çekebilir mi? Hayır, hayır, hayır. Yani biraz da gecikti orada, Şifan'a takıldı.
Evet. Biz de 69'dan bir kill puanı çektik.
Yani almamız tabii güzel de o pozisyon bilmiyorum neden öyle bir karar verdiklerine emin değilim. Şeyi düşündüler büyük ihtimalle, kaldırırlarsa evin dışına erken bakabilecekler. Camdan.
Hı hı.
Pozisyonumuz olmayacak diye ama.
Dezavantajlı. Hı hı.
Senin dediğin bölgeye doğru birazcık yaklaşmışız ama bu veren alanla beraber çok rahat edemeyeceğiz sanırım orada da.
Evet, büyük ihtimalle. Bakalım tabii nasıl olacak yeni alan. Kötü düşürülmüş.
Yani normal burada zaten bu savaşı zor vereceğimizi söylemiştik. Bir veya iki oyuncu kaybetmek bence hayatta kalabilmek adına geldiğinde gerekli bile olabilir.
Solkay'da. Oo, ama 69 takım elendi. Şimdi kaldırabiliriz bütün oyuncularımızı.
Eledik. Kaç puan aldık ben onu merak ediyorum. Bir de önemli nokta şu.
3.
Cloud9 zaten elenmişti.
Hı hı.
Onu biliyoruz. O yüzden dediğimiz gibi bizim amacımız şu anda 33 puan. En kötü ihtimalle 32 puan ki eşitleyelim. Bence bunu yapabiliriz. Bu kapasiteye sahibiz. Unique'in bu arada yani fena olmayan bir bölgede olmasının yanında yükseklik avantajı da var.
Ya sisimiz var mı? Bütün olay bu.
Can sıkıcı. Çok can sıkıcı.
Sisimiz var mı?
Sinan. Uf, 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 uf. Diğer tarafta da B4. Yani futboliste ben buradan şans vermiyorum ya.
Çıkar yol arıyorum. Yani tarlanın ortasından gidemezsiniz. Sola kaçmaya çalışsanız B4, sağa gitseniz Unique. Yani ya birilerini vuracaklar ya birilerini vuracaklar. Ya da feda edecekler bazı arkadaşlar.
Anıl bence 2'ye 2. Varsa arabamız, iki arabamız.
Arabalardan birisi tütüyor.
Patlak. Evet.
Öbürünü tam göremedim. Bir bug'imiz olduğunu biliyorum ama.
Patlatılmış hepsi Anıl.
Evet.
Burası çok rahat oynanamayacaktır. Yani Lightning efendim alana da ne oldu Lightning'e?
Alan dışından ses almış olabilirim. Emin olamadım. Çok iyi bomba. Kaito'dan geldi. Becker ve Chayovski alıyor. Yani şu anda takımına öyle bir avantaj sağladı ki bir anda Alfa da bunun farkında olduğu için dümdüz açık alanda koşmaya başlıyorlar. Eğimlerini bile koymadılar. Carillo yani arkasına bakmadan kaçtı. Arkasına bakmadan kaçtı.
Anıl, erken konuşmak istemiyorum ama Lightning'in alana düşüşüyle az önce oradan çıkacağız biz bu arada.
Hı.
Alana düştü Lightning.
Ama biz biliyor muyuz Lightning'in düştüğünü? Unique olduğunu biliyor muyuz?
Orayı kesen hayır, orayı kesen bir oyuncumuz vardı zaten.
Hı.
Artık orada en azından öyle bir oyuncunun olmadığı infosu gelecek.
Hı. Umarım yani. Dediğim gibi araçsız bana çok zor bir ihtimal olarak geldi. Tabii tam pozisyonu göremedim. Tam anlamıyla alan kontrolü dediğimiz durumlardan bir tanesi. Aşağı 24 içeri girdi. Çok güzel spray transfer Carillo'dan. 3'ü 4'ü zorlayacak ama Rain'in canı bir o bölgede. Loops Esports burada elenecek. Rain yere düşürüldü. Tensa en azından hayatta.
Yani daha yapabileceği hiçbir şey yoktu herhalde Carillo'nun. Ne kadar iyi oynadı orayı öyle.
Cama dönmesi çok iyi.
Transferler, evet müthiş.
Cama dönmesi çok iyiydi ya.
Hani inanamıyorum.
Tertemizdi. 58 puandayız şu anda. Yani 3 puan eklemişiz 55'in üzerine. Hala eksikler var. Hala eksikler var. Alacağız. Alacağız. Alfa oraya doğru geliyor. Açıkta buldular Spey'i. Yani hiç affetmediler. Şimdi bu sayede içeriye doğru girmek istiyor. Ortaya doğru da düşen bir drop var. Roots Team Queso'yu bulmuş. Rotasyon sırasında diye gördüm. Tam olarak emin olamadım ama burada aracıyla beraber içeriye doğru girmek istiyordu. Tensa kafasını sokamadan hemen cezalandırıldı. KP'nin olduğu bölge bir bomba çok çok önemli olabilir. Unique eleniyor. Hatta Unique'i biz bitiriyoruz galiba.
Frozen, evet.
Frozen'da düşürdük. Bizim yani minimum 3 skora ya da 4 skora ulaşmamız anlamına geliyor bu.
5 olamaz mı? 4-5 civarı sanki.
Tabii tabii o da olabilir.
Değil mi? O civar. Yani kurtulduk oradan bu arada Anıl.
Minimum dedim, emin olamadım. Nasıl?
<laughs> Oradan çıktık bu arada.
Ben çok merak ediyorum. Nasıl çıktık acaba?
Lightning alana düştü.
Robdini'ye doğru bir beri.
Gerçekten Lightning alana düşünce orada kapılar açıldı bize sonuna kadar. Tek Lightning kesiyordu Unique'ten çünkü.
Lutz Aksel'i de aldı. Ya Sinan ben bir şey dedim. 33.
Evet.
33 diyorum ya. Daha bu kadar söyleyeceğim. Başka da bir şey demeyeceğim. Tartışmaya açık değil. 33 puan.
Mystic denemelerini yapıyor alanın dışında şu anda eğimini basmaya devam edecek. Diğer tarafta da Kaito kendisi her ne kadar açıkta olsa da rakiplerini zorlamak istiyor. Futbolistin olduğu konu bu arada hiç fena değil ya. Orada yükseltiden ötürü bizim alanda kendimizi göstermiyor olmamız lazım.
Avantajımız var. Hı hı.
Of, çok güzel alan ya.
Uf of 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 of.
Çok güzel alan.
Çok iyi alan.
Queso da elendi. İkinci sıradalardı. Onların da önüne zaten geçeceğiz eğer birazcık daha sıralamaya devam edersek. 33 skorlu galibiyeti istiyorum. 33 puanlı. Bu kadar net.
33 skorlu da ne kadar iyiymiş. 53 puan.
İşte yani futbolistin olduğu konum çok iyi.
Müthiş.
Ve şöyle söyleyeyim sana. Alanın içinde bizim dışımızda bir takım var.
Ha ki biz de neredeyse istediğimiz anda giriş yapabileceğiz ama birazcık sıkıntıdayız sanki.
Yo, alandayız zaten. Yo, Gonzo falan hepsinin koşması gerekecek ya.
Evet.
Hepsinin koşması gerekecek yani.
Açıktan.
Tabii tabii. Yani biz alacağız o skorları. O skorlar bize gelecek. Bize gelmezse başkasına gelecek. En az 2-3 takım şu anda eleniyor. O konuda herhangi bir problem yok. Burada tempo gelmeye çalışırken Alfa ve KP onları bulacak. Ya da tam tersi işte burada olduğu gibi. Onların kalanına da biz. Lutz. Oraya doğru bakıyor sanırım. Gonzo'nun gelişini gördük mü? Sisler atılmıştı. Tixi denemesini yapıyor. Tensa da içeriye doğru girmiş. Yavaş yavaş agresifleşmeye başlama vakti gelmiş gibi. Anas burada indiriliyor. Araç adeta gelin bana cover alın diye patlatılmış. O skorun garantisi gelirken diğer tarafta Levi takım arkadaşlarını kaldırmaya doğru ilerlemek istedi. 3 oyuncusunu da şu anda yerde şekilde kaybetmiş olan B4 ekibi dördüncüsü de düşünce bu maça veda ediyor.
Müthiş.
Artık sadece 5 takım hayatta. Bunlardan bir tanesi futbolist. Günün ikinci galibiyetini istiyoruz. Bunu kovalamaya devam edeceğiz. Rayman tek başına, Tixi ve Gonzo çok kötü pozisyondalar. Biz Levi'yi de almışız. Diğer tarafta Gonzo'ya da bir dur diyoruz. Ve 11 skorumuz var. Sinan, sana çok net bir şey söyledim. Bugün iki kez söyledim. Kehanetlerim gerçek olacak. Tixi de geliyor. Oyuncularımız hala hayatta. Konina Power. Elveda. Bir skor sonrası benim için yeterli. Fazlasını istemiyorum ama olursa ne hala.
Fazlası gelecek galiba.
Lord yerde. Zero yerde. 35'e mi gidiyoruz? Onun garantisi geldi. 13, 14. Vurun artık şu galibiyeti getirelim. Bir tarafta Zana. Şimdi onu da bulduk. 15'i bu sayede sağlıyoruz. Rayman'ı da bulursak 16'yı alacak futbolist ve günü birincilikle şampiyon olarak kapatacak hafta içinin ilk karşılaşmasında.
Birinci.
Çok temiz oyun çocuklardan.
Ben 33 dedim. Onlar 36'ya gidiyorlar. Tertemiz ve Raum
Raum loot'a gidiyor. Helal olsun bu arada.
<laughs> loot'unu aldı. Solkay bu arada arıyor. Solkay bulacak. Reyman'a bakıyor şu an. Sağ, sol.
Çok zor burada bulmak.
Göremedi. Yok ya, yani sürüne sürüne gelecek, bir yerde açık vermesi lazım. Reyman, vakit kaybetmesek mi? İzleyiciler heyecanlı. O futbolist galibiyet yazısını görmek istiyorlar. <laughs> Solkay geziyor. Solkay hatayla esse ya böyle.
İşte onu kovalıyor bence Solkay şu anda ama evet.
Ve